Bülbülün kanı gülün toprağına akmaya başlamış. Aktıkça o gül yeniden canlanmış sanki. Bülbülün kanının rengini almaya başlamış. Kırmızı, kıpkırmızı, lal rengini almış. Bülbül görür bunu. Canı acımasına rağmen hiç sesini çıkartmaz. Hatta kaçıp gitmez bile. Kanını akıtmaya devam eder gülün toprağına. İşte o gün bugündür bülbüllerden duyduğumuz o içli, o güzel nameler işte bu aşkı anlatır bize.
Elin kanıyor.